Abdullah Goran, bin dokuz yüz dört yılında Güney Kürdistan'ın Halepçe kentinde dünyaya geldi. Goran, çocukluğunu Halepçe'de geçirdi. İlk eğitimini önce ailesinden aldı. altı yaşına geldiğinde babasından Kur'an'ı öğrendi. Kısa sürede Kur'an'ı tamamlar ve Arapça, Farsça okuyup yazmayı öğrenir. İlkokula sekiz yaşında Halepçe'de başladı. Bölge Osmanlı Devleti'ne bağlı olduğu için, okul doğal olarak Osmanlıca öğretiyordu. Goran, bin dokuz yüz on dokuzda öğretmen okulunda okumak için Kerkük'e gitti. Maddi zorluklar nedeniyle öğretmenlik okulunu bitiremez. bin dokuz yüz yirmi bir bin dokuz yüz yirmi beş yılları arasında Osmanlı Devleti bünyesinde çalıştı. Aynı dönemde öğretmenlik sınavını kazanarak öğretmen okulunu okudu. Okul bittikten sonra bin dokuz yüz yirmi beş yılında Halepçe'deki bir ilkokula öğretmen olarak atandı. Goran, Halepçe'de on iki yıl boyunca öğretmenlik yaptı. Müttefikler İkinci Dünya Savaşı sırasında Filistin Yafa'da bir radyo istasyonu kurduklarında Goran bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında orada çalıştı. Goran, Irak Komünist Partisi'nin aktif bir üyesiydi ve Irak Monarşisi döneminde birkaç kez tutuklanarak işkence gördü. bin dokuz yüz elli dört yılına kadar J N Hayat dergisinin editörlüğünü yaptı. bin dokuz yüz elli dokuz on başlarında Şafak dergisinin genel yayın yönetmeni oldu. bin dokuz yüz altmış sonbaharında Bağdat Üniversitesi Kürt Dili ve Edebiyatı Enstitüsü'ne öğretim görevlisi olarak atandı. Irak Barış ve Dayanışma Komitesi'nin bir üyesi olarak sık sık Sovyetler Birliği'ne seyahat etti. Kansere yakalandı ve on sekiz Kasım bin dokuz yüz altmış iki'de Süleymaniye'de yaşamını yitirdi. Goran, iki Kürt lehçesi olan Kurmancı ve Sorani'yi birleştirerek tek bir Kürt edebi dili oluşturmak için çok çaba harcadı fakat bunda başarılı olamadı. Ayrıca yetenekli bir tercümandı ve İngilizce, Fransızca, Farsça ve Türkçeden Kürtçe'ye metinler çevirdi.